Merhaba arkadaşlar, bugün bir bir e, tanıtacağız. E, W W E iki K nasıl kurulur onu tanıtacağım. Ben video bu videoya da verebilirim. E, az önce ben çektim. İkisini de birden yükleyebilirim. E, o linke basarak buraya geliyorsunuz. Burada e, Cloud Mail tabii ki de e, çok güzel bir site. İndirin. Şimdi ben bu indirene kadar bekleteyim. E, ben videoyu durdurayım. Çok zor yükleniyor arkadaşlar. Ya da yarım saatte yüklenir herhalde. Ya da on beş on da olabilir. Ben videoyu durdurayım. Arkadaşlar geri geldim. Ee, gördüğünüz gibi yüklendi. Bir on dakika falan geçti. Sadece öyle giriyoruz. Böyle Allah'tan bakalım. Evet, biraz da var. Ona giriyoruz abi, aç. Bu var şöyle gördüğünüz gibi. Bunu aç diyeceğiz. Böyle yüklenecek. Ben şimdi kurduğum için yok, bana gerek yok. Sonra arkadaşlar şu üstte e, com nokta t k sports var. Ona basmayacağız. Onu böyle basılı tutup kopyalayacağız. Sonra ana dizine gireceğiz. Burada Android op oba, sonra yapıştır. Bende zaten var. Onun için ben yapıştırmıyorum. Burada yapıştıracaksınız. Ee, arkadaşlar bu şekilde oluyor. Ee, like atın, beğenmeyi unutmayın. Zaten aynısı. Ee, paylaşmayı ve abone olmayı unutmayın. Evet, bu kadar.